Hepinize merhaba. Bugün sizlere yaptığım maketi anlatacağım. Yaptığımız makette Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye yolculuk ederken sığındığı Sevr mağarası. Burada ağlarımız var. Burada. Burada Peygamber Efendimiz mağaradan sığındıktan çıktıktan sonra ilk cuma namazını kıldırdığı mescidimiz. Kuba Mescidi. Burada da Kabe'miz var.
Selamünaleyküm hocam. Ben camimi video olarak da size atmak istedim. Caminin ismini de yazdım. Nur Camii. Böyle yan tarafları girişi iki tane bank, taş, çakılarla giriş, çiçekler. Böyle yeşillikli bir cami oldu. Bu kısımlarda hocam güneş enerjisiyle çalışan ledler var. Ve hoş geldin ya şehri Ramazan yazıyor. Bu şekilde. Burada da kubbemiz var ve la ilahe illallah yazıyor. Camimi böyle çevirecek olursam yan taraflarında da bu şekilde pencereleri böyle. Arka tarafta böyle. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm hocam. Ben Ramazan Sokağı etkinliği için böyle bir etkinlik yaptım. Bir Ramazan sofrası hazırladım. Ve yiyenlerin orucunu hurmayla açması için hurma da koydum hocam. Benim Ramazan Sokağı etkinliğim böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir.
Öğretmenim, burada abdestlikleri yaptık. Küçük oturaklar ve musluklar yaptık. Burada camiye giden bir yol ve merdiven yaptık. Kapımız var, camlarımız var. Kapının üstünde Allah, la ilahe illallah, Muhammed yazıyor. Burada şerefelerimiz var. Sonra kubbe yaptık. Buraya da mahya yazdık. Ramazan berekettir diye. Cami bu kadar.
Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim mestanemiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim,
Yolun izlerim mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim mestanemiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim.